Adana Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi ile İstihbarat Şube Müdürlüğü ekiplerinin ortak yaptıkları çalışma sonucunda DAEŞ terör örgütünün Adana'da faaliyet yürüttüğü tespit edildi. Ayrıca yapılan çalışmada Suriye ve Irak uyruklu beş zanlının terör örgütünün sözde istihbarat ve savaşçısı olduğu belirlendi. Polis bu tespitlerinin ardından bir Temmuz günü şafak vakti Özel Harekat Polisi'nin de katılımıyla eş zamanlı baskın düzenledi. Operasyonda dört zanlı gözaltına alındı. Bir zanlının yakalanması için de çalışma başlattı. Gözaltına alınan zanlılardan birinin DAEŞ'ın dağılma dönemine girmesiyle Cezayir'e kaçtığı, sonra da yasa dışı yollardan Türkiye'ye muhabir kılığında girerek istihbarat çalışması yapıp örgüte Türkiye hakkında bilgi aktardığı öğrenildi. Zanlılar emniyette üç gün boyunca sorgulandıktan sonra adliyeye sevk edildi.